Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Kış Masalı isimli adını Dağlara Yazdım dediğimizde bir eseri işleyeceğiz. Çok güzel çalım ve dinlemesi keyifli bir eser. Orijinalini mutlaka dinleyelim yani. Şöyle eserin notlarını tahtaya yazdım. Ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlar buradan yazabilirler. Sizden gelen bir istekti. Recep Tankaya kardeşimizin isteği. Kendisine ve Yarma Köyü'ne buradan selamlar. Arkadaşlar solfeje başlıyorum. Kanalımızı desteklemek için abone olur, beğeni atar ve paylaşırsanız sevinirim. Başlıyoruz. Es, mi, fa, mi diyeceğiz. Buradaki es vurduktan sonra mi'yi alttan çekerek başlayacağız. Mi, fa, mi. Yani şöyle es, mi, fa, mi. Sol, fa, mi, re diyoruz. Serçe parmağımızı sola atıyoruz. Sol, fa, mi, re. Şimdi do'da bir one dediğimiz tek zamanlı bir vuruş. Do. Şimdi re, mi diyoruz. Bunlar iki tane yarım zamanlı. Yani Konya ya da İzmir, Tatvan dediğimiz mızrap. Re, mi. Birinci satırı baştan bir alıyorum. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi. Arkadaşlar şurada belirttiğim bu tek zamanlı olanlar, yani one dediğimiz vuruşlarda süsleme yapabilirsiniz. Şu süslemeyi yapabilirsiniz. Şöyle.
Yani tek zaman mesela do'da demin one dediğimiz mızrap var ya, şu şekilde. Ondan sonra re mi'sini alırsınız. Bir daha alayım. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi. Devam ediyorum. Es, re, mi, re. Yine S'ten sonra alttan çekeceğiz mızrabı. Es, re, mi, re, fa, mi, re, do. Serçe parmağı, dördüncü parmağı yani. Fa'ya attım. Fa, mi, re, do. Şimdi şurada si yuvarlak için aldım. Orada tartım dediğimiz şu tartımı atabiliriz. Yani vur. Si'ler bemol bu arada şu perde. Vur, çek, çek, vur da yapabiliriz. Dilersek de orada bir iki zamanlı bir tek vuruş yapabiliriz. Yani si diye de orada iki zaman bekleyebiliriz yani. Ama şöyle daha dolu çalmak, ben şöyle aldım demin. Vur, çek, çek, vur. Yuvarlak içine aldıklarımı dediğim gibi bu vur, çek, çek, vur mızrabıyla da kullanabilirsiniz. Ya da bir kez vurur, iki zaman bekleyebilirsiniz. Yani iki tane van süresi kadar bekleyebilirsiniz. Şimdi ilk iki satırı bir toparlayayım. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, es, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, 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 si. Ben o vur, çek, çek, vur tartımını attım. Devam ediyoruz. Es, do, re, do. Es, yine alttan çekiyoruz do'yu, sıradaki notayı. Es, do, re, do. Mi, re, do, si. Mi, re, do, si. Şimdi boş tel la'da one dediğimiz 8 zamanlı vuruş. La. Şimdi si, do diyoruz. Si, do. Yani üçüncü satır şöyleydi. Es, do, re, do, mi, re, do, si, la, si, do dedik. Devam ediyoruz. Es, si, do, si. Es, si alttan çekeceğiz yine. Es, si, do, si. Re, do, si, do şimdi. Re, do, si, do. Şimdi la'yı yuvarlak içinde almışız. Bu dediğim gibi iki zamanlı bir olacak. İsterse tek vurup iki zaman bekleyebiliriz. Ya da deminki gibi vur, çek, çek, vur tartımıyla doldurabiliriz. Evet. Arkadaşlar şu mavi bölüm dediğim gibi nakarat müziğiydi. Burası bitti. Bunu baştan iki kez çalınacak. Ben bir kez notalarını okuyarak seri çalayım. Çok da zaman kaybolmasın. Alıyorum. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, es, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, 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 Es, do, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, es, si, do, si, re, do, si, do, la, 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 la dedik. Şimdi kırmızı bölüme geçiyoruz. Şuradaki soldeyiz. Es, sol, la, sol diyeceğiz. Yine S'ten sonra solü alttan çekeceğiz. Dikkat edelim. Es, sol, la, sol. Si, la, sol, fa diyeceğiz. Si serçe parmakla la'nın altındaki yine si bemol. Burada da bemol kullanılıyor. Serçe parmakla buradan alıyorum. Si, la, sol, fa. Mi de tek vuruş. Mi. Peşinden fa, sol. Fa, sol. Evet, burayı bir toparlayayım. Es, sol, la, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, sol dedik. Şimdi Es, fa, sol, fa. S'ten sonra fa'yı yine alttan çekeceğiz. Es, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi. Özür dilerim. La, sol, fa, sol. La, sol, fa, sol, mi de tartımız, şu tartımı atıyoruz. Vur, çek, çek, vur. Kırmızı bölüm iki kez çalınacak arkadaşlar. Ben iki kez çalayım bir. Es, sol, la, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, es, fa, sol, fa, la, sol, fa, sol, mi, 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 mi. Es, sol, la, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, es, fa, sol, fa, la, sol, fa, sol, mi, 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 mi dedikten sonra ilk bölüme dönüyoruz. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, es, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, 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 es, do, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, es, si, do, si, re, do, si, do, la, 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 la diyerek birinci bölüme bağlıyoruz. Arkadaşlar eser bu kadar. Dediğim gibi öyle çok uzun zor bir eser değil. Doğru notalara doğru zamanda bastığımız zaman emin olun bütün eserler çıkar. Bunu da onu tutturabilmek biraz çok çalışmayla alakalı. Yani peş peşe aynı şeyi bazen sıkıcı olabiliyor. Ama defalarca onu tekrarlamamız gerekiyor. Çalışmalarımızı bir de şunu da bu dersteyken şundan da bahsedeyim. Mesela arkadaşlar şöyle bir eser aldık elimize. Bunu Farz-ı misal daha yeni başladık. Misal 1-2 aylık öğrenciyiz ya da bu işi daha yeni başlayanlardanız. Şöyle yapın arkadaşlar. Mesela şöyle bir eser aldık ya. Önce parça parça bir alın eser. Yani her parçayı bir elinizi bir alıştırın. Misal es mi fa mi. Bunu 3 defa, 5 defa, 10 defa yani tekrar tekrar yapın. Es mi fa mi, es mi fa mi. Eliniz alıştı sırayla. Mesela sol fa mi re. Bu şekilde teker teker mızrap mızrap yani parça parça çalıştıktan sonra bitirdik ya, yaptık. Daha sonra şunu yapın. İki parçayı birleştirin. Mesela es mi fa mi sol fa mi re. Bunu 3-5 kez çalışın. Es mi fa mi sol fa mi re. Es mi fa mi sol fa mi re. Peşinde ne var? Do re mi iki parça. Do re mi. Bu şekilde ikili ikili es re mi re fa mi re do. İşte bu ikisini birleştirin. Bu şekilde ikili birleştirin. Daha sonra da satır satır. Mesela bu dörtlü olur, bazen altılı olur. Yani satırda ne kadar varsa. Alttan sonra da blok şeklinde bölümleri toparlarsınız. Genelde bu sistemi tabi her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır da ben bu sistemden kendim yüksek verim aldım. Sizlerin de verim alacağına inanıyorum. Arkadaşlar kanalımızda sizlerin desteğiyle alakasıyla gün gün abonemiz artıyor. Hepinize teker teker teşekkür ederim. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.